Merhaba arkadaşlar. Bu hafta tekrar gündemi değerlendireceğiz sizinle her hafta olduğu gibi. Bu hafta çok konu yok. İki konu üzerinde duracağız. Bir, Gülşen'in tutuklanması. İkincisi de Sedat Peker'in tabiri caizse kanalizasyonu patlatması. Zaten var olan bir kanalizasyon vardı. Yani her türlü pislik vardı ama üstü örtüldüğü için kokuların yayılması bir şekilde iktidar eliyle engellendiği için biz bu kokuları, var olan kokuları duymuyor idik. Sedat Peker tweetleriyle, ifşaatlarıyla, yazdıklarıyla bu kokuların bir kısmını bizim duymamızı sağladı. Bundan sonra yani o kokuların belki Sedat Peker'in ifşa ettikleri de var olan kirliliğin, kanalizasyonun %1'idir, binde biridir. Ama bu çok küçük bir dilimdeki kanalizasyon bile hepimizin burnunun direklerini kırdı ve bütün mahalleyi, bütün ülkeyi kokudan geçilmez hale getirdi. İnsanlar da doğal olarak şimdi sorguluyorlar. Nerede bu savcılar? Bu yayındaki başlığımız nerede bu savcılar? Önce Gülşen'le ilgili konuya girelim. Bir İmam Hatipli olarak Gülşen'in İmam Hatiplileri biraz genelleyerek ayrıştırıcı bir dille anması işin doğrusu beni üzdü. Ama bu mesele İmam Hatip meselesi değil. Şunu peşinden hemen görmek lazım. 4 ay önce yapılmış bir konuşma bu. Nisan ayında ve Gülşen kendi orkestra arkadaşlarıyla bir nevi şakalaşıyor. Bir şekilde kaydedilmiş ve 4 ay sonra bu kayıt servis edildi. Kamuoyu gündemine girdi. Gülşen'i daha önceden çok tanımam. Yani müzikle ilgim Türk halk müziği, Türk sanat müziği falan dinlerim ama mesela bu olaylar olmadan önce Gülşen'i görseydim onun Gülşen olduğunu çok da bilemeyebilirdim. Ama mesele Gülşen meselesi veya işte seküler bir kimlik, dindar bir kimlik meselesi değil. Mesele hukuk açısından baktığımızda, insan hakları açısından baktığımızda Gülşen'in eleştirisini pekala bir ifade hürriyeti olarak bakabiliriz. Evet, bir karalama var. Bir karalama var, bundan alınan varsa da mesela İmam Hatiplerin Önder diye öteden beri İmam Hatipler Derneği vardır. Dava açarlar, hakaret davası açarlar. Yargılanır bu. O yargılama sonucunda gerçekten bir hakaret olduğu kanaatine bağımsız adil yargı varsa en kötü ihtimalle buna verilecek şey bir para cezası olabilir. Yani Gülşen'e belli miktar bir para cezası verirler ve onu öder. Ama maksat üzüm yemek değildi burada. Maksat Gülşen üzerinden seküler kimliği olan dindar mahallenin rahatsız olacağı bir profile sahip bir sanatçı üzerinden gündemin değiştirilmesi. Çünkü Peker'in ifadelerinden dolayı, AKP ifşaatlarından dolayı, tweetlerinden dolayı ciddi zor durumdaydı. Sürekli sorgulanıyordu. Ekonomiyle ilgili kötü gidişten dolayı ciddi sorgulanıyor. AKP içinden bile sorgulamalar vardı. Bununla gündem değiştirmiş oldu. AKP bunda çok becerikli, Erdoğan münhasıran gündem değiştirmede. Ve şunu anlıyoruz ki Gülşen'in o videosu bir kenara konmuş, gündem değiştirmek için servis edilmiş. Aradan 4 ay geçtikten sonra. Ve gündemi de değiştirdiler. Dindar mahalle, muhafazakar mahalle bu Gülşen'in kıyafetine, kılığına, yaşadıklarına, yaşantısına vesaire takılarak Erdoğan'ın ve iktidarın kirliliklerinin sorgulanmasının bir şekilde önüne geçti. Buradan şunu da anlıyoruz. Seçimlere 8 ay kaldı. Seçimler yaklaşırken Erdoğan iktidarının yeniden kendi muhafazakar, dindar, milliyetçi seçmenlerini konsolide etmek için bu tür medyatik oyunlara devam edeceğini anlıyoruz. Yani Gülşen'e benzer, bu videoya benzer farklı videoların AKP'nin elinde olduğunu tahmin etmek zor olmasa gerek. Gülşen'e yapılacak şey en kötü ihtimalle bir dava açmak olmalıydı. Tutuklanıp önce gözaltına alıp sonra da hakim kararıyla, ki yeni yetme AKP tarafından atanan genç bir hakim tarafından bir insanın, bir annenin çocuğu da var, tutuklanıp hürriyetinden mahrum edilmesi herhangi bir hukuk ve adalet sisteminde kabul edilebilir bir şey değil. Elbette ki onun hakaretini kabullenmiyoruz. Bir ayrıştırıcı bir dil bu. Ama bu cezaevine atılmayı gerektiren bir şey değil. Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesine göre toplumu ayrıştırmaktan dolayı, kin ve nefrete teşvik etmek, ayrıştırmaktan dolayı Gülşen tutuklandı. Şimdi doğal olarak insanlar soruyorlar. Erdoğan her gün herkese, bütün kesimlere hakaret ediyor. Mesela işte gezicilere sürtük dedi, düşük dedi, yani Kılıçdaroğlu'na hakaret ediyor, önüne gelene hakaret ediyor. Erdoğan'ın hakaretini alt alta sıralasanız lügat değil, ansiklopedi olur. AKP iktidarının keza yaptıkları. Bunlarla ilgili bir şey yapılmazken mesela bir kısım işte dindar diyeceğimiz kurumlarda, Kur'an kurslarında çocuklara tecavüzler örtbas edilirken, bir defadan bir şey olmaz denirken, ama seküler bir kimliğin bir ifadesinden dolayı anında gözaltına alınıp, dava açılıp ve hapse konması doğal olarak vicdanları yaralıyor. Ve bakın bu pek çok insanda, bazı yobaz ve tutucu dindarların hoşuna gidebilir bu, ama genel gençlerde ve pek çok insanda da bu tavır ve davranışlar insanların dinden ve dindarlardan korkmasına, onlardan tedirgin olmasına sebep oluyor. Uzaklaşmasına sebep oluyor. Yani Erdoğan sadece kendi kitlesini konsolide edeceğim diye aslında dini tahrip ediyor, inançları tahrip ediyor ve insanların dinden, inançtan nefret etmesine sebep oluyor. Evet. <clears throat> Güzel haberlerden bir tanesi de şu arkadaşlar.
KHK'lı bir akademisyen, biliyorsunuz Türkiye'de 7000 civarında üniversitelerden, devlet üniversitelerinden akademisyeni attılar bir gecede KHK'larla. Buna ilave bir de 16 tane üniversitenin akademisyenleri var. Mesela ben de onun içindeyim. Ama biz KHK'larda bizim adımız yok. 16 üniversitenin belki en az 2-3 bin civarında da onun akademisyenleri vardır. Bunların adı bile geçmiyor. Onlar sadece o kurumun adı anılarak hepsi bir KHK ile kapatıldı. Dolayısıyla topladığınızda Türkiye'de nereden baksanız 8-10 bin civarında nitelikli, kaliteli akademisyenin işinden atıldığını, bir kısmının hapse atıldığını, alternatif işler yapmak, pazarcılık yapmak vesaire, işte mesela bildiklerim var, kimisi tercümanlık yapıyor, kimisi daha farklı işler yapmaya çalışıyor filan. Bunlar işlerinden atıldılar ama bunlardan bir tanesi Canik Üniversitesi'nde, Samsun'da kurulan bir vakıf üniversitesiydi. Birkaç defa da gittim. Orada bal üzerine araştırma yapan Ferhat Öztürk isimli bir akademisyen Amerika'da Texas San Antonio Üniversitesi'nde çalışıyor ve bal üzerine araştırmalar yapıyor. Balın tedavi edici özellikleri üzerine ve bu araştırma merkezi ve Ferhat Bey'in, yani akademisyenin yapmış olduğu araştırmalar Amerika ulusal medyasında gündem oluyor, ödüller alıyor ve bundan tıbbi alanda, yani sağlık alanında çok ciddi bir sonuçların çıkacağı noktasında insanların beklentileri var. Yani sizin kovduğunuz nitelikli insanlar, attığınız veya atılmasına göz yumduğunuz devletin ve toplumun farklı kademelerinde çalışan akademisyenden, gazetecisinden, hekiminden, öğretmenine kadar insanlar bir şekilde yurt dışına çıkıyorlar. Çıkabilenler kendi kalitelerine, niteliklerine, konumlarına uygun görevler er veya geç bir şekilde yapabiliyorlar. Yani kaliteli olan, değerli olan şey bir şekilde değerini buluyor ama geride işte Türkiye'ye bu toplumun posası kalıyor. Diplomasız insanlar, işte bir şekilde liyakatsız bir şekilde konumlara getirilmiş, görevler verilmiş insanlar memleketi sürekli dibe doğru çekiyor arkadaşlar. Evet. Ümit Özdağ'ı çok haz etmediğim bir adam. Öteden beri hep şaibeli bulmuşumdur. Yani kimlik olarak hatta buna dair bir delilim yok ama toplumun içinde beyaz yakalı ve devlet, derin devlet adına çalışan her partinin, her grubun, her görüşün içinde yerleştirmiş insanlar vardır. Bugün yeni partilerin içinde de var. Böyle biri olduğunu düşündüm. Babası da zaten 60 ihtilalinin, 1960 darbesinin Milli Birlik Komitesi'nin içindeki üyelerden bir tanesiydi.
Bu parti kurdu biliyorsunuz. Bu partinin de Erdoğan'ın talimatıyla ve Erdoğan'ın teşvikiyle, planlamasıyla CHP'den ve AK Parti karşısında duran diğer milliyetçi partilerden oy almak için güdümlü kurulduğu kanaatindeyim. Ama doğru bir şey söylemiş Özdağ, Ümit Özdağ. Toplum içinde çok tahrik edici, kışkırtıcı bir dile sahip olduğunu ifade etmeliyim. Özdağ'ın ırkçı, faşizan bir dil. Ve bu dil uzun vadede Türk toplumunun çok aleyhine olabilir. Yangınlar çıkarabilir, önü alınmaz şeylere sebep olabilir ama doğru bir şey söylemiş. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'a demiş ki senin İslam'a verdiğin zararı bir tek Erdoğan vermiştir. İşte bu doğru. Yani bugün dindar kimlikli, iyi Kur'an okuyan kimlikli Erdoğan ve Diyanet İşleri Başkanlığı İslam'a en büyük zararı veren, İslam'daki en büyük erozyona sebep olan kişiler. Ve bu sebeple pek çok genç, yeni nesil deizme ve ateizme kayıyor. Sebep de şu, bunlar Müslümansa ben değilim. Ümit Özdağ'ın bu yaklaşımına katılıyorum. Bir başka konuda Sezgin Baran Korkmaz davası Amerika'da başlamış. Aynen Reza Zarrab davasında olduğu gibi muhtemelen bu duruşmalarda, Amerika'daki duruşmalarda ki bunların pek çok kamuya açık olabiliyor. Yani videolar, televizyonlar izleyebiliyorlar. Eğer taşınabilirse bir kısım gazeteciler orada bulunacaktır ve Türk kamuoyuna da taşıyacaktır diye düşünüyorum. Reza Zarrab davasında olduğu gibi Türkiye'nin o kirli kanallarına biraz daha vakıf olacağız. Sedat Peker'den sonra iktidarın ne tür sıkıntılı işler içine girmiş olduğunu bağımsız bir mahkeme üzerinden haberdar olmuş olacağız. Dolayısıyla sadece Sedat Peker değil, buradan gelen haberlerle de Türkiye kamuoyunun biraz şenleneceğini söyleyebilirim. Gündemlerden bir tanesi de şu biliyorsunuz. Sedat Peker dün zannederim 50 tweetlik bir seri attı. Bugün tekrar 50 tweetlik bir seri attı. Ve yıllarca Bankasya'da çalışmış, üst düzey yöneticilik yapmış. Sonra Bankasya kapatılıp Bankasya'da en küçük hesabı olanlar hapse atılıp adeta önünden geçenlerin tutuklanıp hapse atıldığı bir dönemde bu yönetici Ali Fuat Taşkesenlioğlu iktidara yakın kendi adamları olduğu için almış. Yani Bankasya'nın personelinin pek çoğu hapse girdi biliyorum. Mevduatı olanlar da girdi ama üst düzey yöneticilerinden olan bu zat ki Bankasya'nın üst düzey başka yöneticileri de hapse girdi. Mesela genel müdürlük yapanlar filan hapse girip yatanlar var biliyorum ama bunu almışlar, seçmişler ve SPK'nın Türkiye'deki en önemli ekonomik kurumlardan birinin başına koymuşlar. Neden? Çünkü bu kendi adamları. Neden? Bu çünkü kirli. Beraber çalışabilecekleri, kirli işler yapabilecekleri bir adam olduğu için onu seçip SPK'nın başına koyuyorlar ve şu sıralarda Sedat Peker bu Taşkesenlioğlu'nun ve kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu ki o da AKP'de milletvekili siyaset yapıyor. Bunların milleti nasıl haraca ve rüşvete bağladıklarına dair delilli, ispatlı, noktalı paylaşımlar yapıyor ve bu pek çok kesimde, medyada, yani her kesimde, sağ, sol, liberal bütün kesimler aslında şu manşeti, şu başlığı kullandılar. Kanalizasyon patladı. Gerçekten de kanalizasyon patladı. Her tarafı koku sardı. Ama bu daha başlangıç. İlerleyen zamanlarda Sedat Peker münhasıran seçime birkaç ay kala bu ifşaatlarını, bu paylaşımlarını artıracağını söylüyor ki ifadelerinden birisi de şu: bende malzeme çok, bir oda dolusu malzeme, ses kaydı, belge, doküman var. Seçimden önce bunu daha çok paylaşacağım, daha çok yayacağım. Çünkü bizim toplum kolay unutuyor. Erken yayınlarsam unuturlar diyor ama ucundan da yavaş yavaş bu sarayı kuşatma, saraydan tek tek taş dökme veya Sedat Peker'in ifadeleriyle etlerini yolma meselesine Sedat Peker başlamış durumda. İşte bu da Türkiye'deki bir ironi. Yani eski bir derin devletle, devletle hatta AKP ile işbirliği yapmış bir mafya liderinin, bir suç örgütü liderinin ifşaatlarıyla Türkiye bağırsaklarını temizliyor. Bu da Türkiye için hem bir ayıp ve utanılası bir şey. Bu savcılar nerede onun için diyoruz. Yani Sedat Peker'e mi kaldı? Türkiye'de bildiğim kadarıyla 10 binin üzerinde, belki 15 bin civarında yargı mensubu var. Bunun dışında Türkiye'de TBMM diye bunları sorgulaması, gündeme getirmesi gereken parlamento var. Parlamentonun denetleme görevi var. Sayıştay diye anayasal bir kurum var. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına hareket eden bir siyasi partinin tahakkümünde olmaması gereken diğer pek çok denetim kurumları var. Her bakanlığın kurumu var. Bunların hiçbirisi devrede yok. Savcılar devrede yok ama bir suç örgütü, eski bir suç örgütü lideri Sedat Peker bunu yapıyor. Bunu kınamıyorum, takdir ediyorum. Bu bir kamu hizmeti. Yani Sedat Peker'in yaptığı gayet güzel, yapılması gereken bir şey. Sedat Peker'in kendi farklı hesapları vardır, yoktur. Ben orasında değilim. Elbette olabilir. Her şeyi de açıklamadığını biliyoruz. Kendisi de ifade ediyor. Her şeyi paylaşmıyorum diyor ama sonuç itibariyle savcıların kalmadığı, müdde-i umumilerin, yani halk 85 milyon adına iddiada bulunması, Türkiye Cumhuriyeti adına hareket etmesi gereken savcıların kalmadığı ve saraydan talimat aldıkları bir dönemde Sedat Peker'in bu açıklamaları bence çok önemli. İşte bunu savcılar yok, nerede bu savcılar diye soruyoruz ama bu milyonluk rüşveti Peker'in açıklamaları üzerine Deva Partisi'nden Mustafa Yeneroğlu parlamentoya taşımış ve bununla ilgili suç duyurusunda bulunmuş. Bu da güzel bir şey. Yani yavaş da olsa ortaya çıkan usulsüzlükler, problemlerle ilgili bir hareketlenme var. Sedat Peker'in biliyorsun şöyle bir tarzı var. Bir tweetle paylaşıyor veya video ile paylaşıyor. Arkasından yalanlama olduğunda hemen küt diye delilini koyuyor. Bununla ilgili çok kimseyi morarttı diyebiliriz. Ama bu Taşkesenlioğlu SPK eski başkanı ve kız kardeşi AKP'linin kurdukları rüşvet düzeneğiyle ilgili bir onu destekleyen bir açıklama daha geldi. Mine Tozlu Sineren diye şirketiyle ilgili SPK'da yeni açılımlar yapmak isteyen veya sermaye artışı yaptırmak isteyen, bununla ilgili çaba gösteren bu hanımefendinin yaşadıkları doğrudan Sedat Peker'in anlattıklarını doğruluyor, destekliyor. Ve bu hanımefendiyi de bence tebrik etmek gerekiyor. Böyle bir zamanda, yani bir tweet atanın kellesinin alındığı, Silivri soğuktur diye insanların sindiği bir dönemde bu iş kadını olan hanımefendinin çıkıp TV kanallarında risk alıp ülkedeki bu kirliliği teyit etmesi, Sedat Peker'in ifadelerini teyit etmesi bence çok değerli ve takdir edilmesi, tebrik edilmesi gereken bir şey. Bu hanımefendinin anlattıklarından da görüyoruz ki Sedat Peker'in söyledikleri birebir doğru. Yani SPK Başkanı'nın kardeşine yönlendirdiği bir şekilde yönlendirildiği, onların rüşvet istedikleri, ta bunun için Hınıs'a kadar, Erzurum'un Hınıs'ına kadar bir iş kadınının gittiği ve orada görüştüğü, hatta duygulandığını ve ağladığını da söylüyor. Ağlamasının sebebi şu: ben işimle gücümle meşgul olmam, bir şey üretmem gerekirken neden bir, yani yasal yollarla düzgün bir şekilde bu işlerin çözülmesi gerekirken birilerinin peşinden ta Hınıs'a kadar gidiyorum, işlerimi çözdürmeye çalışıyorum ve rüşvet vermeye, benden rüşvet istiyorlar, bunlarla uğraşıyorum diye kadının duygulandığını da ve ağladığını da o dönemde ifade ediyor ama rüşvet vermediğini söylüyor. Bu hanımefendiyi de tebrik etmek gerekiyor aslında. Takdir etmek gerekiyor. Yine 15 Temmuz'da bir 15 Temmuz tablosu var biliyorsunuz. Erdoğan'ın 15 Temmuz üzerine açıklama yaptığı zannederim hemen 16 Temmuz'daydı. Damat Berat'ın sırıttığı, Erdoğan'ın açıklama yaptığı ama bir tane de orada bir fotoğrafta karede Selim Temurcu isimli o dönem İstanbul İl Başkanı olan AKP'nin bir zat var. Onun suratında böyle bir anlamsız bir şey var. Yani damat muhtemelen 15 Temmuz senaryosunu bildiği için babası, kayınbabası açıklama yaparken o gülüyor. Tezgahımız güzel kurduk, sonuca ulaştık, hedefe vardık diyor. Ama Selim Temurcu'nun bu tezgahtan çok daha haberdar olmadığı yüz hatlarından belli. Ve nitekim bunu daha sonra söyledi zaten. O silahların İstanbul İl Teşkilatı'nda kendine rağmen bir kısım silahların dağıtıldığını, bir kısım radikal örgütlerin nasıl vazifelendirildiğini, işte kum kamyonlarının nasıl vazifelendirildiğini filan. Bu Selim Temurcu'nun açıklamaları devam ediyor, ifşaatları ve şöyle diyor.
Külliyenin puslu odalarında kurulan rüşvet çarklarında AKP'liler yarışıyorlar diyor. AKP'nin içinden birisi bu düne kadar. Yani bugün sarayın rüşvet çarkının en önemli merkezi olduğunu ve rüşvet planlamalarının, illegal planlamaların tamamen sarayda ve sarayın odalarında olduğunu söylüyor. Hatta işte bu SPK'daki o hanımefendinin rüşvet isteyenlerin de sarayda sadece bir hizbin, bir rüşvetçi kliğin olmadığı, birbiriyle rekabet halinde farklı farklı kliklerin olduğu, herkesin kendi hesabına bir sanayici, bir üretici, bir ticaret erbabını nasıl yolarım diye tezgahlar kurduğu, avukatların devreye girdiği herkesin malumu. Bu Selim Temurcu'nun bu açıklaması da bence zannederim Deva Partisi'nde şu anda siyaset yapıyor. Sedat Peker'in açıklamalarını teyit etmesi ve bu kirli çarkı ifşa eden açıklamalarının önemli olduğunu düşünüyorum. Ya bu dönemde yapılacak şeylerden bir tanesi şu, en önemli şey bence. İnsanlar Türkiye'de çok mahallelere ayrıldığı için Erdoğan da bu mahallelerin birbiriyle didişmesini istiyor ve bunu sürekli köpürttüğünü düşünüyorum. İşte insanlar laikler, sekülerler, Kemalistler, solcular, Kürtçüler vesaire filan diye, siyasal Kürtçüler yani HDP'ye yakın olan cemaatçiler filan diye bölünmüş. Ve bu bölünmüşlükten dolayı organize bir harekete ve kamu otoritesine, gücüne sahip olan Erdoğan normalde çok kalabalık ve çok güçlü olmamasına rağmen bu kalabalık ama organize olmayan, birbiriyle didişen bu insanları çok rahat bir şekilde yenebiliyor. O nedenle Erdoğan'la seçim öncesinde baş etmek mümkün, hep onu söylüyorum. Erdoğan gönderilebilir ve bundan sonra kış da geliyor, ekonomik kriz daha da derinleşecek. İnsanlar Erdoğan'ı daha da sorgulayacak. Muhtemelen Peker'in vites büyütecek ve sorgulamaları, ifşaatları artıracak. Burada yapılacak şey mahalle farklılığını, ideolojik farklılıkları bırakarak hukuk, demokrasi, adalet ölçeğinde kimliklere, ideolojilere bakmadan aslında bu kirli iktidarı göndermenin yollarını aramak lazım. Bu noktada da herkes bildiğini ortaya koymalı. Korkmadan bu hanımefendinin yaptığı gibi veya Selim Temurcu'nun yaptığı gibi cesaretle ortaya koymalı. Evet, Emre Olur da gazeteci, daha çok Sedat Peker'in mesajlarını topluma ileten bir gazeteci bu. Zehra Taşkesenlioğlu AKP milletvekili ile ilgili şöyle demiş: hastaneye kaldırıldığını söyleniyor. Sağlık sorunlarınızdan dolayı partiden affınızı isteyecekmişsiniz. Durum nedir? AKP'de böyle bir durum var biliyorsunuz. Bir izah edilemez kirliliğe bulaşanlar ve Erdoğan'ın istemediği, bazen haz etmediği, kendisi istifa etmiyor. Affını istiyor. Yani o Saltanat döneminde bile belki böyle bir şey yoktu. Belki sadrazamlar bile kendi istifa edebiliyor, çekilebiliyordu. Erdoğan rejiminde Erdoğan isterse siz çekilebiliyorsunuz. Erdoğan'dan işaret almadan çekilemiyorsunuz veya affınızı istiyorsunuz, o kabul ederse oluyor. Bu AKP milletvekili <clears throat> Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun rüşvet çarkını beraber kurdukları kardeşinin de bir şekilde herhalde görevden affı istenecek. Öyle anlaşılıyor. Bu kadar kiri AK Parti taşıyamayacağı için bir kişinin üzerine yıkıp oradan kendilerini bu şekilde aklamaya çalışacaklar. Yani bir taraftan Kemal Uçar avukat, kermesten, sendikadan, bağış vermekten, işte bankaya para yatırmaktan, dini sohbete gitmekten dolayı yüz binlerce insan hapislerde tutuklanıyor, davalar devam ediyor. Savcılar hiç sektirmeden hepsine dava açıyorlar. Hatta işte birisiyle aynı baz hattına girdin diye dava açıyorlar insanlara. Daha dün tekrar işte cemaat soruşturmalarından dolayı işinde gücünde bir sürü insanı aldılar. 15 Temmuz olduğunda 13 yaşında olmuş olan askeri öğrencileri hala almaya devam ediyorlar. Ama öte taraftan burnumuzun direklerini kıracak bu lağım kokuları ortalığa saçılıyor ve bir tane savcı yok ortalıkta. Doğal olarak herkes soruyor. Nerede bu savcılar? Davutoğlu da sormuş. Nerede bu savcılar diye. Ben de Davutoğlu'na şöyle bir cevap yazdım. O savcılar 17-25'ten sonra senin iktidarın, senin başbakan olduğun döneminde, senin hükümetin döneminde tam da görevlerini yaptıklarından dolayı, yasal yetkilerini kullandıklarından dolayı görevlerinden alındılar, sürüldüler, hapislere dolduruldular. Dolayısıyla bu soruyu soracak en son kişi sensin. Önce özür dilemen lazım. Benim başbakanlığım, benim hükümetlerim döneminde şu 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 hatalarım oldu. Özür dilerim bunlardan dolayı ama bundan sonraki dönemde daha düzgün olmaya çalışacağım, mücadele edeceğim, beraber edelim. Böyle bir özürle başlasa inanın daha saygın olur ama sanki küçük enişte bu Davutoğlu kendisi ak pakmış. Bu 2015 seçimlerinde bombalar patladıkça oylarımız artıyor diye sevindirik olan kendisi değilmiş gibi, ak sütten çıkmış, ak kaşıkmış gibi muhalefet etmeye devam ediyor. İktidarı suçlamaya devam ediyor. Tam da bundan dolayı bir karşılığı yok maalesef. Nerede bu savcılar diyenlerin biraz kendi mahallelerine de bakmaları lazım. Bugün nerede bu savcılar diyen laikler, Kemalistler, Atatürkçüler, ulusalcılar, milliyetçiler, ya AKP'nin gerisinde kalan, dışında kalan diğer bu kirlenmişlikten rahatsız olan insanlar kendilerine şunu da sormalılar. Yargı 10-15 bin nüfusu olan, mevcudu olan yargı sadece cemaatçilerden mensup değil de onları attınız zaten. Peki sadece Moğultay döneminde 5000 tane Yargı mensubu alındı. Moğultay'ın aldığı bu Alevi canlar, can savcılar, yargıçlar nerede? Solcu yargıçlar nerede? Mesela Kemalist yargıçlar, Atatürkçü, vatansever yargıçlar nerede? Hadi cemaatçiler temizlendi. Bu kirliliklere bu savcılar neden dava açmıyorlar? Bunu sormak lazım. Nerede bu savcılar derken bence biraz da iğneyi kendinize batırmak lazım. Korkuyorlar mı bunlar? Yani dürüst insanları attınız, tamam. Ama bunun dışında da yargının içindeki herkes AKP'li değil ki. Son dönemde çuval çuval ve niteliksiz insanları yargıya doldurdu. Bu doğru. Bu Türkiye'nin 50 yılını bloke edecek, adaleti 50 yıl boyunca zehirleyecek bir durum. Buna bir çözümde bulunması lazım. Ama onun dışında ya Moğultay'ın aldığı 5000 yargıç içinden, hakim savcı içinden dava açabilecek bir savcı yok mu? Savcılar Türkiye'nin herhangi bir yerindeki bir konuda, illegal bir konuda, yasa dışı konuda herhangi bir savcı dava açabilir. Yani gerekirse İzmir'deki bir olaya Kars'taki savcı dava açabilir. Müdde-i umumi olarak umumun hakkını. Peki Kemalist savcılar nerede? Laik savcılar nerede? Alevi can savcılarımız nerede? Liberal savcılar nerede diye bizim de sorma hakkımız yok mu? Ve soruyoruz. Ama öte taraftan hala bu savcılar nerede diyenler mesela 17-25 polislerini hatırlamıyorlar. Anmak bile istemiyorlar. Sorduğumuzda mesela Erk Acarer bir tweetinin altına yazdım. Bu polislerin bir tane yasal, hukuki, yani sadece hukuki olması gerekmez. Cari yasalara göre aykırı bir suçunu söyleyin. Yok, öyle bir suçları yok. Görevlerini yapmışlar. Hiçbir suçları yok ama bu mahallecilikten dolayı Kemalist, seküler vesaire kesimler bir başkasının hakkını teslim etmekte çok cimriler. Yani mesele hak savunmak değil, mesele mahallecilik. Bu mahallecilikten kurtulmadığımız sürece herkes ortak Erdoğan'dan dayağı yiyecek ve nerede bu savcılar, nerede bu savcılar diye vaveyla etmeye devam edecek maalesef. Evet. Ve elektrik kesintileri de geliyor. Bundan sonra zorlu bir kışa girilecek. İnsanların yakıt giderleri olacak, ısınma giderleri olacak, gıda fiyatları daha da artacak. Seçime kadar insanların sıkıntıları daha da büyüyecek. Evet. Kanalizasyon patladı. Her yere koku sardı ama her mahalle nerede bu savcılar? Nerede bu savcılar diyor. Bu savcılar dürüst, güvenilir görevini yapan savcılar hep beraber imha ettik, edildi. İmha edilirken, görevinden sürülürken hepiniz sustunuz, hatta alkışladınız. Dolayısıyla şimdi bütün yargı saraya bağlanmışken, bütün devletin kamu kurumları tek adamın dudağındayken, parlamento çalıştırılmaz hale getirilmişken, Sayıştay bitirilmişken, medya bağımsızlığı bitirilmişken Hala falancılar filenciler diye o ağzı kullanmak bu diğer mahallelerin bence en büyük çelişkisi, ilkesizliği. Bir Gülşen'e duyarlılık gösterdiğiniz kadar bebekleriyle hapislerde kalan öğretmenlere, kadınlara, hasta insanlara da duyarlılık göstermezseniz Erdoğan'ın bu tahakkümünden, bu otoriter rejiminden kurtulmamız zor. Hep birlikte bu otoriter rejime karşı kimlik ayrımı yapmadan hak ve adalet arayarak mücadele edebiliriz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.